Merhabalar, ben Yusuf Ertürk, elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim. iki bin dört yılından beri yurt dışı pazarlama yapıyorum. Ee, birçok sektöre yurt dışından müşteri buluyoruz. Fakat halihazırda özellikle tekstil ağırlıklı e, yurt dışından müşteri buluyoruz. İşte İngiltere, Kanada, Amerika, birçok farklı ülkeden. Emekli arkadaşlara e, yönelik bir ek gelir imkanından bahsedeceğim. Ee, özellikle şöyle diyelim, ek, emekli olan arkadaşlarım büyük ihtimalle yaş itibariyle büyük ihtimalle elli, altmış, yetmiş civarında olabilirler. En azından e, o nedenle yaş ilerlemiş demektir. Sağlık açısından artık yavaş yavaş böyle Türkiye ortalamasına baktığımız zaman e, artık çökmeye başladığımız bir dönem gibi olabiliyor. Kendimden biliyorum. Çünkü yaklaşık üç yıl kadar önce şeker hastası olduğum zaman e, dedim ki demek ki ben çok yanlış besleniyormuşum. Yani bugüne kadar doğru beslendiğimi sanıyordum. Fakat çok yanlış besleniyormuşum. E, doktora gittim, dedim bu şeker ilaçlarını ne kadar kullanacağım? Ömür boyu kullanacaksın dedi. Yani ömür boyu kullanacaksın. Ben tabii biraz şok olmuş oldum. Yani artık ben hasta mı oldum, artık yaşlandım mı falan gibi. Fakat daha sonra şunu e, anladım, araştırdığımız zaman aslında e, hastalıklar, yaşlanmak bile bir hastalık. Yani biz yaşlı olmak bile bir hastalık. Çünkü demek ki hücrelerimiz çürümeye başlıyor. Hücrelerimiz artık kendileri yenilemiyorlar. Artık ölmeye başlıyorlar. Yaşlanmış oluyor ve hastalık olmuş oluyor. Fakat bir araştırma yaptığımız zaman özellikle Türkiye'de sağlık sektöründeki network marketing firmalarıyla gör-, işte görüştükten sonra dediler ki bazı ürünleri kullanıyorsunuz, şeker hastalığından kurtuluyorsunuz falan. E tabii deneyelim, deneyeyim dedim, denedim. E, şunu gördüm, e, doktorların bunu ilacı ömür boyu kullanacaksın demesine karşılık aslında şeker hastalığının e, bir hastalık değil, bir yeme alışkanlığının bozukluğu ya da bizim yaşama şey, yani benim yaşama şeklime karşılık e, yeme alışkanlığımın bozuk olmasından kaynaklanan bir sonuç diye bunu anladım. Demek ki yemeğinizi, yeme alışkanlığınızı düzeltir iseniz, iseniz eğer, yaşantınızı şekillendirirseniz şeker hastası olmayacak şekilde şeker hastası olmazsınız demektir yani. Tabii bu çok farklı bilinç katıyor insana. E, o nedenle özellikle emekli arkadaşlar için şahsen benim önerim e, sağlık sektöründe olan bir network marketing firmasına girmeleri. E, bizim bu konuda çalışmalarımız var. Bizim network, e, Zoom üzerinden yaptığımız toplantılarda toplantılara katılarak e, bu ek gelir elde etme konusunda nasıl ek gelir elde edersiniz, neler yaparak e, ek bir kazanç sağlarsınız. Hatta bu network marketing, yani bu pazarlamada, ağ pazarlamasına girdiğiniz için sağlığınızdaki gelişmelere ne gibi katkıları olacak? Bunları da görmüş olacaksınız.
Özellikle e, emekli arkadaşlarım bence bu toplantılara katılmaları, network marketing toplantılarına katılmaları bunların hem sağlık açısından kendilerine gibi bilinçlenme sağlayacak, kendi sağlıkla nasıl gelişmesine yardımcı olacak, ayrıca nasıl para kazanmalarına yardımcı olacak, bunu görmüş olacaklar. Bence bu çok önemli bir konu. Çünkü e, bizde şöyle bir durum var. E, yaş ilerledi, artık hastalanmak normal bir şey. İşte yaş ilerledi, artık bundan sonra e, omuzların çökmesi normal bir şey gibi geliyor. Aslında bunlar normal değil. Yaş, yaş almak lazım, yaşlanmamak lazım. E, yaş almak, evet, zaman ilerledikçe yaş alıyoruz. Fakat yaşlanmak sizin elinizde. Yani kendinizi ne kadar iyi kontrol ediyorsanız, beslenmenize ne kadar çok dikkat ediyorsanız bu e, vücudun çöküşünü o kadar çok ilerlemiş oluyorsunuz aslında. Yani kendinize ne kadar çok bakarsanız, ne kadar iyi bakarsanız o kadar e, sağlıklı bir hayat sürmüş oluyorsunuz. Fakat burada şöyle bir nokta var. E, benim gibi yani şeker hastası olana kadar ki döneme, sa- döneme kadar sağlıklı beslendiğinizi sanıyorsunuz belki de. Ben elektrik elektronik mühendisi olmama karşılık e, doğru beslendiğimi sanıyordum fakat değilmiş yani. O kadar e, bildiğimizi sanıyoruz, kitap okuduğumuzu sanıyoruz fakat yanlış şeyleri bilmişiz. Yani ben e, normalde kavunda kavun daha şekerli gelir insana fakat karpuzun şekeri daha çok yükselttiğini şeker hastası olduğum zaman anladım. Ekmekte şeker olduğunu, aslında ekmekte şekerin yükseldiğini o zaman anladım. Pirinç yiyince şekerin yükseldiğini anladım. Patates yiyince şekerin yükseldiğini anladım. Ee, elma yiyince, üzüm yiyince, portakal yiyince, yoğurt yiyince, süt içince şekerin yükseldiğini anladım. Ee, etkiliyor şekerin yükselmesini. O zaman insan diyor ki bazen nasıl beslenmem lazım? Onu yeme, bunu yeme, şunu yeme, ne yapmamız gerekiyor? Evet, eğer bilinçlenirsek, eğer e, yiyeceklerin aslında ne olduğunu, neye göre yememiz gerektiğini e, anlarsak, öğrenirsek e, sağlığımıza çok daha iyi olur. Yani o nedenle ek iş olarak yapmayı düşündüğünüz işte ek gelir fırsatı olarak network marketing bence olması lazım. Bu da sağlık sektöründe olan bir network marketing olması lazım. Bu konuda e, bizim size ekstra bir desteğimiz olacak. Yani sadece bizim network grubumuza girmenizle beraber e, hem sağlıklı bilinçlenmiş olacak, sağlık açısından bilinçlenmiş olacak. Ayrıca size ekstra müşteri bulmak konusunda da, yani herhangi bir sektörde çalışmak istiyor olabilirsiniz. Geçmişe dönük olarak e, bir sektörde zaten emekli olduğunuz için bir sektördesiniz demek, sektördeydiniz. O konuda size daha farklı iş bulma imkanı konusunda destek olabiliriz. Çünkü biz size yapacağımız çalışmalarla müşteri bulma desteği vereceğimiz için çok farklı fırsatlar açılabilir diye düşünüyorum. O nedenle e, Hiç çekinmeden irtibat numaramızdan, aşağıda bulunan irtibat numaramızdan irtibata geçiniz, görüşelim. E, bilgi alışverişinde bulunalım, neler yapacağımız, yapabileceğimizi görüşelim. Teşekkürler, sağ olun, hayırlı günler. Türkiye neresinde olursa olsun hiç önemli değil, görüşelim.